Arkadaşlar merhaba. Ee, bu Cake DeFi işlemleriyle ilgili e, şu an ben onayı aldım. Yatırım yapacağım. Bunu beraber yapmak istedim. Siz de bu konuda sorular geliyordu birkaç kişiden. Ee, ben de şu an ilk defa yapacağım. Beraber bakalım. Öncelikle şuradan e, sağ tarafta Cake simgesi var. Buna tıkladığımızda e, Profile and Settings kısmında Account Verification kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya bastığınızda onayın geldiğini buradan anlayabilirsiniz. Şu yeşil tik varsa şu an onaylanmış. Zaten onaylanmadan e, yatırma ve çekme işlemleri kapalı. Şimdi ben ilk olarak e, Dogecoin üzerinden işlem yapacağım. En düşük herhalde e, onun şeyi vardı gördüğüm kadarıyla işlem ücreti. E, Dogecoin'i deposit diyeceğim buraya. Yatır demek bildiğiniz gibi. E, network burada önemli. Doge ağı üzerinden yapacağım. Çünkü Binance'da birkaç tane ağ var. E, Binance kullanıyorsanız göreceksiniz. Şimdi ben buradaki adresimi kopyalıyorum ve birazdan Binance'a giriş yapacağım. E, ve Binance'daki e, elli beş dolarlık falan bir Doge alacağım. Sonra bu Doge'yi e, buradaki hesaba göndereceğim. E, şimdi ben bu işlemleri yapacağım. Videoyu bir duraklatacağım. Sonrasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben Binance'tan çekim işlemini tamamladım. Dediğim gibi Binance'a girdim ve buradaki deposit kısmındaki Doge adresimi orada çekme bölümüne geldim Doge'den ve bu adresi oraya yapıştırdım. Ağ zaten otomatik tanımlandı Doge olarak ve çekim işlemini orada tamamladım. Bir, yaklaşık beş on dakika sürdü herhalde. E, şöyle bir mail geldi bana Cake DeFi'den. E, şu an dedi yatırma işleminiz e, süreci devam ediyor. E, onaylandığında bir mail daha alacaksınız dedi. Yani şu an param Binance'tan çıktı, Cake DeFi'ye geldi. E, şimdi bekliyorum yine. Bu sürede e, videoyu duraklatacağım. Geldiği zaman e, işlemlere devam edeceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, şu anda yatırım işlemi tamamlandı. E, şöyle hemen bakalım mailime. E, süre biraz uzun saate baktıysanız ama benim biraz işim vardı. Şuradan da mailden kontrol edebiliriz. Son açtığımda videoyu e, gelen mail otuz sekiz geçeydi. E, daha sonrasında e, kırk dört geçe, yani bir altı dakika falan sürdü işlem. E, burada Sign Up bonusunuz geldi diye bir e, mail aldım. E, şu an on sekiz nokta beş D F I e, cüzdanıma geldi. Yani Cake DeFi sitesi üzerinde yüz seksen gün boyunca kilitli kalacak ve bana altı ayda yüzde elli verecek. Şu an yüzde yüz tabi yıllık olduğu için bu. Şöyle kontrol edebiliriz buradan da.
Gördüğünüz gibi DeFi şu an burada. E, withdraw demeye çalışalım bir bakalım acaba ne olacak. Evet, şu an çekim işlemi yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi. E, Dogecoin'i şimdi buradan tekrar e, withdraw deyip ben çekeceğim. E, öncelikle evet, burada gözüktü gördüğünüz gibi iki yüz otuz altı Doge'yi e, burada tekrar Binance'daki Doge adresimi buraya yapıştıracağım ve buradan e, onayla deyip çekim işlemi yapacağım. E, bu kadar. Gayet bence güzel bir işlem, karlı bir işlem olduğunu düşünüyorum. E, elli dolar gayet iyi bir rakam. E, bu arada ben elli beş dolarlık attım. E, kesinti için bir dolar ücret aldı büyük ihtimal. E, buradan gönderirken de yine bir dolara yakın bir ücret kesecek. Yani toplam elli iki e, dolar falan gelmiş olacak. Bir iki üç dolarlık kesintiyle tüm işlemi tamamlayabiliyoruz. E, umarım siz de zorlanmadan yaparsınız ve e, altı ayın sonunda da güzel bir rakama ulaşır DeFi ve güzel bir kar elde ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum.